Kemah Belediye Başkanımız
Osman Kemal Aslan.
Kendisiyle burada tanıştık. MHP.
Evet, MSP Partisi Kemah Belediye Başkanı.
Burada
İlçe Başkanımız.
Ben beraber çektim sizi İbrahim abi.
Evet.
Sen geç böyle.
Kim tanırsa peki belki sen her işi patlatasın
Eyvallah.
Böyle mi?
bombayı.
Buradan bir şey gözükmüyor. Çekiyor mu?
Yok. Ters aynı ha.
Heh, tamam.
Osman Başkanım burada da kale sayılır. Özellikle Munzur Dağı'nın önü olduğu için kovancımız ve kalemiz var bu bir türlü.
Allah razı olsun.
Dava adamı zaten belediye başkanlığı da bir şeyi yok bunun. Biz de biliyoruz bağdaştığı konuyu. Ne diyorsunuz bu ilçe hakkında? İleride.
İlçemiz Sancak şehri.
Eyvallah.
3 yıllık bayrağımızı diktik.
Eyvallah.
İnşallah terörü bitirdik bağlar çok şükür.
Eyvallah.
Başkanımla birlikte mücadeleye devam.
Allah razı olsun.
İnşallah arkamıza Malatya gibi Arapgir'i de sen de almayı istiyoruz.
Eyvallah inşallah.
İnşallah en kısa zamandaki yakındaki seçimlerde daha da güçlü olacağız o zaman.
Gönüllerimiz bir İnşallah. Hayırlısı. Önemli olan buralar zaten.
Buralara bir sahip çıkıyoruz inşallah.
Buralarda muvaffakiyet çok güzel yani gerçekten. Hakim olmuş bir bölge yani.
İnşallah. İnşallah.
Etrafınıza rağmen.
İlçemize hoş geldiniz. Her zaman bekleriz böyle sizin gibi değerli dostlarımızı.
Eyvallah. Saygılar, saygılar. Biz de bekleriz Sayın Başkanım.
İşte tuzumuzu zaten anlatmaya gerek yoktur. Tuzun baş şehrine geldiniz.
Eyvallah.
Evet.
Dünyaca ünlü bir tuz yani. Metin abiyi tanımaktan ayrı bir kıvanç.
Vallahi şimdi Kanada'ya göndereceğim. Bak Kanada'dan sipariş geldi.
Biz buraya tuz